Evet, levrekleri böyle gördüğünüz gibi fileto çıkarttım. Şimdi bunlara sos hazırlıyorum. Ne yapacağım? Hardal tozu koyuyorum. Bolca. Sonra bunu içerisine güzelce biraz sirke koyuyorum. Ve bunu şimdi hardalı harç macun haline getiriyorum. Su ilave edeyim. Levrekleri alıyorum. Güzelce hardaldan şöyle yediriyorum. Teker teker. Böyle her birini yedirdim. Şimdi bunlar biraz böyle kalacak şeyde. Bunun adı levrek sarma. Domatesi koyuyoruz. Levreğimizi sarıyoruz. Şişimizi takıyoruz. Yine domatesimizi koyuyoruz.
Şimdi saplıyoruz.
İki tane de konabilir bir şişe. Hadi öyle yapalım. İkisi domatesli. İş yerinde edebilirsiniz. Evet. Üzerine hardallarımızı sürüyoruz. Şu anda fırına hazır efendim. Birazdan fırına koyacağız.